Gel şapkanı çıkartayım. Hı. Biz neredeyiz şimdi? Bilim merkezindeyiz.
Uçsuz bucaksız bir evren hayal edin. İnanılmaz derecede soğuk, sürekli genişleyen.
Burası baba.
Acaba her şey nasıl başladı?
Orası su gideriymiş.
Gelin zamanda geriye gidelim.
Bak bak gel. Gel bak.
Ya baba burası.
Bak.
Yaklaşık on dört milyar yıl önce evrenin başlangıç anında olduğumuzu düşünün. Evrenin tüm enerjisinin bir toplu iğne ucundan da küçük bir alana sıkışmış olduğunu hayal edin. Bu alana büyük patlama, saf enerji serbest kalıyor. Uzay bir cehennem ateşinde akıl almaz hızla genişliyor.
Burası uzayı anlatıyor Ömer Aybars.
Saniye minik bir kesim içinde evreni sarıyor. Bu tüm isimlerin en esrarengizi. Şimdi madde olarak konuşalım.
Dünyayı görüyor musun?
Bu esnada evrenimizi oluşturan tüm parçacıklar dağılıyor. Bazılarını henüz anlamıyoruz. Diğerlerinin arasındaysa aklın alamayacak küçüklükte olan kuarklar, elektronlar, nötrinolar, yani bildiğimiz her şeyi oluşturacak parçacıklar bulunuyor. Siz de dahil olmak üzere. Yakında izleyin. İkili olarak ortaya çıkıyorlar. Parçacıklar ve zerreler karşı karşıya çıkıyor. Ölümcül bir çekim içinde birbirlerini
Bak doluyor ya, doluyor ya. Basıyorsun böyle. Geri gel şimdi. Ayağının üstünden çık oradan. Bak doluyor. Geri geri, geri git biraz. Ayağını sonra bas böyle. Bak şimdi bas. Bas. Bak doluyor. Dolduktan sonra şey yapıyoruz bak. Bam. Şimdi. Bak doldu. Dolunca vur. Heh, vurdun. Geri geç şimdi. Bir ayağını geri at. Bak şu şurada bekle.
Baba ben
Aha attın. Attın. Bak şimdi tam karşısından gel, üstüne bas. Tam karşısından gel, üstüne bas bak.
Baba ben
Aha, aha, aha. Bak bak.
Baba.
Gel birlikte basalım gel. Gel bak. Dur şimdi. Gel.
Baba ben şimdi bir şey yer var diye bakalım. Ben iki tane. Baba Sen şuradan gideceksin. Ben de onu senin ayından. Bak ben sana neden söyleyeyim?
O ters. O ters. Oradan geri geliyor. Bak gördün mü? Buradan yukarı çıkıyor. Elimden tut. Burası bilim laboratuvarı.
Tek aşağı gideceğiz, tamam mı?
Öteki laboratuvarları inceleyelim. Ondan sonra aşağı ineriz, olur mu?
Şimdi gelelim baba.
Bak orada solda robotlar varmış. Oynuyormuş robotlar. Gel. Gel. Bak robotları gördün mü? Orada robotlar var bak. Bak bak koş koş koş.
Baba bu ne? Bundan istiyorum ben, bundan.
O da robot oğlum. Robot yapmışlar onu. Bak karşında senin aynı hareketlerini yapıyor o, geç. Tam onun yanına geç. Tam şu sarı sarı noktaya geç. Sarı noktaya. Heh. Şimdi ellerini kaldır. Biraz daha git. Biraz daha git. İleri git. Biraz daha.
Yaklaşın. Hazır mısınız?
Hareketleri takip et diyor bak. Aynı onunkini takip et. Heh.
Baba sen yap, ben öteki yapayım.
Bak bak senin hareketlerini takip ediyor bak.
Hazır mısınız?
Ömer Aybars bak benim hareketlerimi görecek şimdi. Ömer bak bak ne yapıyor bak.
Orada kimse var mı?
Baba bak şuna bak.
Öyle camına vurmadan izleyelim. Bak gel. Oradan şey yapıyormuşuz. Bunları yerine koyuyormuşuz. O kendisi yapıyormuş. Bak. Şimdi sen şuradan mesela bunları değiştir. Farklı yerlere koy. O da ona göre yapsın.
Heh. Tamam. Bak şimdi. Bak bu burada. Bir tanesine bas Ömer. Bak şimdi. Şimdi bak seninkinin aynısını yaptı, gördün mü? Şimdi normale bas.
Bundan seçeyim mi?
Oradan geçemezsin. Yasak orası.
Arkasından mı?
Yok, arkasından da geçemez. Arkasında yer yok çünkü.
Şimdi dediğinden yedin mi baba?
Gel şimdi öteki şurayı gezelim tamamen, çıkalım. Bak orada oyunlar oynuyorlarmış.
Ne?
Heh, play yap.
Sen ne ben bunu yiyeyim?
Öyle çıkartamazsın onları. Bunlar güneş enerjisini gösteriyor Ömer Aybars.
Ya değil bitti.
Kapandı. Bak bak gel gel gel. Bak burada ne yapıyor bak. Sen orada otur. Şey yaslan. Aynısını göreceğim bak şimdi. Gördün mü? Senin senin aynı şeyini alıyor Ömer Aybars.
Git kendi şeyini oraya yaslan, böyle sırtını koy.
Doyarım.
Bak gel gel. Ömer bak. Ömer.
Baba sen ne yaparsın? Ne yaparsın baba bunu?
Tamam, bir başlasın yaparız.
Ne bunu?
Başlayacakmış şimdi. Gel bakalım.
Ne? Aa, telefon var. Telefon getirmişler. Telefon. Ne diyor? Birisine. Baba bu ne?
Bu neymiş? Uçak motoruymuş oğlum. Uçak motorları böyle olurmuş.
Nasıl çalışıyor?
Uçak motorunu gösteriyorlar nasıl olduğunu.
Nasıl çalışıyor?
Bu uçak motoru uçağa takıyorsun. Şeyle.